Ben bir yıl oldu buraya geleli. Bir yılda e, bu yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Yani arkadaşlarla çok memnunum, tanıştım. Daha önce böyle bir şeye hiç katılmamıştım. Ama çok memnunum, iyi ki katılmışım, geç bile kalmışım. Çok iyi bir ilişkimiz var. Yani ablalarım, arkadaşlarım diyeyim, büyüklerimiz var, küçüklerimiz, eş, eşit olanlarımız var. Çok memnunum hepsinden, saygılılar. Birbirimize karşı çok iyi anlaşlıyız. Yani bunları söyleyebilirim. Çok da memnunum. Vallahi ilk defa katıldığım için çok heyecanlıyım. Ama çok çok memnun oldum. Yani oluyorum. Koro için de daha da memnun oluyorum. Çünkü stresimizi atıyoruz. Önemli olan bu yaşta benim stresimi atmak ve güzel bir yaşam yaşamak yani halimize çok şükür. Yani bunları yaşıyoruz.
Genel olaraktan biz yaşlı amcalar, yengeler, beyefendiler, hanımefendiler, efendim bu gibi etkinliklere katıldı mı en azından bir beyin jimnastiği oluyor bize. En azından bir gönül jimnastiği oluyor. Şey jimnastiği oluyor. Onun için bu gibi şeylerde her zaman için bizi memnun kalırız. Biz niye burasını belediye tarafından, Süleymanpaşa Belediyesi tarafından bize burası açıldı? Yaşlıların gönlü hoş edesin diye. Onun için burasını bize tahsis eden, açan bütün hizmetli arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ederim. Aynı zamanda burada bize hizmet eden hanım kardeşlerimize de defalarca teşekkür ediyorum. Şey diyorum. Artık bize, bizim için burası güzel bir yer olduğunu her zaman söylüyorum. Mehmet Ali hocamız bütün kış geldi gitti. E, hep bize Aşık Veysel'in türkülerini, şarkılarını öğretti. E, biz de ona eşlik ettik. O bize eşlik etti. Aynı zamanda isteklerde bulunduk. İstediğimiz şarkıları, türküleri söyledi. Ve eve gidince biz, ben olayım, başka arkadaşlar olsun, hanımefendiler olsun, kendi kendimize gene şarkıları, türküleri her zaman için tekrarını yaparız. Beraber söyledik, şey ettik. Gerektiğine de tek olarak da söyleyeyim. Az solist olarak, şey olarak da. Isımlarımızı, arkadaşlarımızı, kızımızı, gelinimizi, torunlarımızı hepsini çağırdık buraya. Bizi izlesinler diye, bizi görsünler diye. Efendim, ondan memnun kaldığını biz daha çok memnun kalıyoruz.
Hemen hemen buranın açılışından bu yana buranın müdavimlerinden olduk. Şimdi biz e, on sekiz yaşında olduğumuzdan beri çalışma hayatında olan insanlardık. Emekli olunca bir yıl kadar evde boşta kaldım ben. E, baktım kendimi çok dinlemeye başladım. Hastalıklar çıkmaya başladı. Sonra burada bir tesadüf öğrendim. Kendim burada oturmama rağmen hiç dikkatimi çekmemişti. Bir gün geçerken burasını fark ettim. Buraya geldim. Buradaki toplulukla hem arkadaşlarla kaynaşıyoruz, hem birlik olup bir şeyler üretiyoruz. O bir şeyler üretmenin verdiği hazı çok seviyorum ben. Onun için çevremdeki böyle benim yaşımda altmış ve altmış beş yaş grubundaki herkese söyleyerek buranın genişlemesinde katkım olduğunu düşünüyorum. Burada yapılan aktivitelerden çok mutluluk duyuyoruz. E, sosyalleşiyoruz. Konuşarak birbirimizin dertlerini dinliyoruz. Bir yerde terapi yapıyoruz birbirimize. Ya bunun gibi birçok şey. Yani boşa durmaktansa bir şeyler üretmenin hazzını çok iyi hissettiriyor burası bize. Sağ olsun buradaki görevliler de yardımcı oluyorlar. Biz istek yapıp grup oluşturuyoruz. Halk eğitimden bizim istediğimiz üzerine hocalar getirtiyorlar. Yani dediğim gibi bu şekilde aktiviteleri mümkün olduğunca arttırılmasını talep ediyoruz. Müzik yani ruhun gıdasıdır derler ya, hakikaten birlikte buraya oturduğumuz zaman arkadaşlarla o çıkan toplu sesleri şey yaptıkça insanın içinden söyleyesi geliyor. Daha böyle katılası geliyor. Moralimizi düzeltiyor. Bir şeylere yapabilmenin mutluluğunu yaşatıyor. E sonra hocalarımız yaptığı daha önceki gösterileri gösterdi bize. Yani müzikle aram iyidir. Müzik, müziği severim ben. Yani hiç şey olmasa, mesela mutfakta çalışırken benim ilk işim mutfağa girdiğimde bir küçük radyom vardır. Hemen orayı açarım. Söylemesem bile onu dinlerim veya beğendiğim, bildiğim bir müzik varsa eşlik ederim. Dediğim gibi müzik ruhumuza çok iyi geliyor. Bize yani günlük kaygılarımızı, şeylerimizi unutturuyor. Burada aldığımız eğitim ve etkinlikler sayesinde hayata pozitif bakmayı öğreniyoruz.
Anneannem bu aktivite merkezine geldiği için daha mutlu.
Hayatımda büyük bir yalnızlık yaşadım. Ama burayı keşfedince, burayı dayımın vasıtasından buldum. Buraya gelince yalnızlığım da bitti, problemlerim de bitti, sorunlarım da bitti. Burada yıllardır bu televizyonlarda çıkıyor ya Türk sanat müzikleri. Hep hayal ederdim bir koroya katılıp türkü söylemeyi. Burası kısmetmiş.
Burada oldu ve de çok güzel oluyor. Çok eğlenceli oluyor. Memnunuz. Her şeyden her zaman memnunuz. Koroda da olmaktan da memnunuz. Miskinlik kalktı. Yani böyle sabahleyin kalktığım zaman ay hiçbir iş yok, şu yok, bu yok değil. Ama buraya geleceğimiz zaman sabahleyin kalkıyorum hemen ortalık toparla koşa koşa buraya. İngilizceye giriyoruz, sporumuzu yapıyoruz, çaylarımızı içiyoruz, muhabbetlerimiz oluyor. Bu bebekler biraz çok canlılık verdi, onlara da öğrettim, kendim de yaptım. Çok güzel bir yer yani. Büyük bir heyecan var içimizde. Bir an önce başlasın da görelim ne olacak, ne bitecek diye. Heyecanlanıyoruz yani. Tabii ki bizim için çok büyük bir değişiklik. E, yıllarca e, kırk yedi sene bir hayatı sürdürüp de birden böyle değişikliğe girince çok güzel oldu bizler için. Yani kendimizi tabiri caizse kanımızı tazeledik sayılır.
El işi yapıyoruz burada. Çoğu şeyleri, yani müzik hocamız var. Müzik çok güzel. E, spor hocamız var. Spor çok güzel. Yani çok memnunuz. Allah razı olsun burada çalışanlardan, yardımcı olanlardan. Güzel yani. Bu yaştan sonra bir şeyler yapmak, bir şeyler kanıtlamak güzel geldi. E, koroda da söylemek güzel. Arkadaşlarla da aktivitemiz güzel yani. Şarkı söylemek çok güzel geldi bana. Çok da memnunum. Sağ olsun hocalarımız. Benim eşim vefat etti. Ben evde yalnız yaşıyorum. Ama burası benim için o kadar güzel bir aile oldu. Bir arkadaşlar e, ailem oldu. E şimdi burada ben mesela el işi. Kafam çok güzel. Ona veriyorum, kendimi bitirmek istiyorum. Veya bir şey çiziyoruz, bir tablo çiziyoruz. Bütün, bütün sıkıntılarını atıyor. Bütün düşüncelerin, kötü düşünceler, kötü enerjiler gidiyor. Güzel düşünceler, güzel enerjiler geliyor. Çok güzel çalışmalar oluyor. Ve benim için o kadar iyi oldu ki psikolojik olarak çok çok destek olmuş oldu. Bir aile olduk burada. Yani koştura koştura gelmeye çalışıyoruz. Sabah kalkıyoruz ilk işe gider gibi. Ben emekliyim ama işe gider gibi gelmek istiyorum.
Şimdi iki bin on dokuzun Eylül'ünde muhtar Hüseyin, ben şimdi ailem vefat etti, dokuz senedir yalnız yaşıyorum ben. Ali, Ali Bey dedi, gelsin dedi, Yaşlılar Kulübü'ne üye yapalım. Yani on iki kişi tamamlanması lazımmış. Ya Hüseyin Bey dedim, beni partiye martiye dedim, üye filan yap. Yok mu Ali abi dedi ya. Aldı beni getirdi, Tufan'a teslim etti. iki bin on dokuzdan beri işte gidip devam ediyoruz burada. Yani ne hocalar geldi ama, Burcu Hoca geldi, o geldi, bu geldi, dilsizdi, bilmem neler gitti ya.